Silah var la bebede. Bak. Ambulans da geliyor. Polis geliyor, ambulans geliyor ama bu lavuklar çok rahat değil mi ya? Ve de bunların yaşı yani on sekiz, on dokuz, yirmi abi. Yani <laughs> nereden geliyor bu özgüven ya? Ha? Sıktığı silah büyük ihtimalle kuru sıkıdır abi, tamam mı? Şimdi kuru sıkı taşımanın şöyle bir sıkıntısı var. Sen adama... Lan oğlum ne yapıyorsun lan? Kuru sıkı taşımanın şöyle bir sıkıntısı var. Sen adama kuru sıkıyı çekersin ama karşındaki adam kuru sıkı çekmezse büyük problem yani. Konu o zaman değişir işte. Anladın mı? Sonra <laughs> bayram gelmiş neyime? Kanka bu asansörün içinde niye var? Dönmüyor. Yani zorlarsam döner de. Çok ilginç değil mi moruk? Sığamıyoruz da yani. Gerek var mıydı kanka böyle bir şeye? Oğlum ne fanteziler var ya. Değil mi? İlginç, garip yani. Abi bu seçim kampanyaları size de çok saçma gelmiyor mu ya? Adam minibüsten bangır bangır bağırmalı çağırmalı müzik açmalı reklam yapıyor. Abi yani Kastamonu Taşköprü sarımsağı mı satıyorsun sen? Aynısını onu yapıyor. Sen yani bir sarımsak soğan satan adamların farkının olması lazım. Şurada mesela bir minibüs var. Cayır cayır müzik çalıyor içinde, üstünde. Neresindeyse artık. Yani bunu yaparak bence ideoloji aşılayamazsın insanlara moruk. Bağıra çağıra seçim kampanyası olmaz. Bana çok saçma geliyor yani. Dayı motor gideceğim diyor lan. Alo. Lastik de patlak. Oğlum ne oluyor lan? Bir şey oğlum, patlayacak motor şimdi ha. Ha? Ha bizimki de titriyor da yani. Bu Allah koruyor ya Rabbi. Yamaha mı lan bu? Ne ki bu? Bu e, ilk ilk X City mi? İlk X-Max mi bu? Ne bu? Öyle bir şey X-Max herhalde. Bilmiyorum ki. Tanınmaz halde. Arka teker dönüyor bu arada. Dayı frene basıyor çünkü, biliyor musun? Bıraksa yürüyecek. Helal olsun. Hala kullanabiliyor, helal olsun. As.
Abi bu nasıl olacak ki bu iş ya? Baksana şuraya bak. Bu buraya park etmiş. Bu burada mal indiriyor, tamam mı? O kaldırıma koyduğu için şimdi ben buradan kaldırıma çıkacağım. <clears throat> Onun arkasına iki tane de araba koymuş yani. Bir de bu arabaların hepsi ters yönde farkındaysın. Sonra kaldırıma çıkıyoruz. Motorcular kaldırıma çıkıyor. Allah Allah ya. Neden acaba abi? Düşünelim bakalım. Şurada T O G var arkadaşlar. T O G gelmiş Eskişehir'e. Sergiliyorlar yani, orada bir stand açmışlar. Ben de gördüm. Bir yanına gideyim dedim. Yani insanlar falan bayağı kalabalık. Oradaki görevli bana dedi ki kafamda kaskı kameraya görünce e, video çekmek yasak dedi. Ben dedim niye yasak? Yasak dedi. İnsanlara baktım, elinde telefonlar var. Dedim onlar ne yapıyor? Onlar fotoğraf çekiyor dedi. Yani fotoğraf çekmek serbest, video çekmek yasak. Vallahi neden olduğunu hiç anlamadım. Hevesim kursağımda kaldı. Yani bir video çekecektim. Hem ben çok merak ettim. Yakından görecektim. Kamerayı falan çıkarmamı istedi. Kaskı çıkarmamı istedi. Ben de vazgeçtim sonradan. Hem de hani izleyenler görsün istedim. Fakat olmadı yani. Sizce neden yasak abi Togg'un videosunu çekmek? Netice olarak satışta olan, satılan, trafikte olan bir araba değil mi yani? Bak ters yönden geliyorsun moruk. Farların ayarsız çak, takmışsın çakma xenonları, tamam mı? Bir de kornaya basıyorsun. Anlamıyorum ki ne yapacaksın abiciğim. Adam ters yönde olduğunun farkında değil moruk. Artistik yapıyor bir de. Önümüzü göremiyoruz bir de bu farlardan. Elemanlar sadece sırf zaten gözünü alsın diye ayarsız far takıyorlar. Anlamıyorum. Oğlum ne yapıyor lan o? Oğlum yabancı adam da tek yön burası moruk ya. Gözünü seveyim.
Çek çek kamera çek.
Çekiyorum çekiyorum. <laughs> Bir de trafiği kapattı adamlara. Oğlum muhabbete bak. Tartışma moruk, tartışmaya gerek yok da yani. Garip olaylar. Taksici biraz da yani bilerek adamın üstüne sürdü. Hani korkutayım falan diye herhalde ama Adam yabancı moruk, bilmiyor demek ki. Abi trafik çok ya. Trafik çok. Yani insanlar abuk subuk yerlere park ediyorlar. O yüzden çok garip bir trafik oluşuyor burada. Şuradan geçsek ne olur? Bak minibüsçünün koyduğu yere bak mesela. Ya moruk Allah aşkına yani. Zaten şerit bak bu kadar, bir motorun geçebileceği kadar şerit bırakmış adam. Bu onun umurunda mı? Değil abi. Değil yani. Bu onun umurunda değil. Çünkü bencil. O yüzden. Böyle bu yollar sizin hani keyif yapabileceğiniz yerler değil abiciğim. Böyle hani ben müziğimi açayım dinleyeyim, sigaramı içeyim, işte eşimi sevgilimi bekleyeyim, çoluğumu çocuğumu bekleyeyim diyeceğiniz yerler değil bu çeşit yollar. Bu çeşit yollar ulaşım içindir. Bilmeyeniniz varsa eğer, e, burada insanlar bir yerden bir yere ulaşmaya çalışıyorlar. Kimisi benim gibi işini yapmaya çalışıyor, kimisi bir yerden bir yere ulaşmaya çalışıyor. O yüzden böyle e, yüksek ses müzik açıp böyle beş ile on kilometre hızla, beş kilometre hızla gidebileceğiniz yerler buralar değil. E, yaparsanız ona göre tepki alırsınız. Efendim böyle hani e, içeyim, sıçayım, takılayım yerleri değil buralar. Buralar ulaşım için abi. O şekilde yapacağınız yerler farklı yerler aslında. Ben çok tepki göstermeyi seviyorum. Yani bilerek, isteyerek tepki gösteriyorum böyle. Kendimi kontrol edemediğim için değil. Gayet bile isteye insanlara böyle yaptıklarından tepki gösteriyorum. Hiçbirisinden şimdiye kadar aa pardon ya ben burada bunu yapmamalıyım diye bir tepki almadım. Çünkü bu coğrafyada biliyorsunuz insanlar çok fazla hatalarını kabul etmek istemezler. Gerçi bunları bir hata olarak da görmezler bu tip coğrafyalarda. Ee, o yüzden insanlarla münakaşa etmeyin. Ben münakaşaya girmiyorum. Lafımı söylüyorum, basıyorum, geçiyorum. Umurumda olmaz yani gerisi. Ama bayılıyor insanlar. Başkalarına engel olmayı çok seviyorlar. Ee, bunu tek başıma bitiremeyeceğimi biliyorum ama e, elimden geldiği kadar tepki göstermeye devam edeceğim.